Herkese yeniden merhabalar. Bugün patlıcanlı kışlık tarifi veriyorum. İnanılmaz lezzetli ve güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Kahvaltılıklarda, akşam yemeklerinde güzel yapabileceğiniz güzel bir tarif. Öncelikle domateslerimizi doğramakla başlıyoruz. Böyle kabaca doğrayacağım. 2 kilo domatesim var. Domateslerim büyük olduğu için her iki tanesi birer kilo attı. Domates miktarını istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz veya patlıcan miktarını istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Şöyle domateslerini önce biraz ezik veya çürük yerleri varsa onları kesiyorum ve daha sonra kabaca doğruyorum. Hepsini iri iri doğradıktan sonra kenara bırakıyorum. 1,5 kilo kapya biberim var. Kapya biberlerimi de aynı şekilde temiz yıkadım. Yıkadıktan sonra çekirdeklerinden ayıkladım. Aynı şekilde onları da iri iri doğruyorum. Çok lezzetli oluyor. İster sos olarak kullanabilirsiniz, ister meze olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kahvaltılıklarda, yemeklerde sos veya meze olarak kullanabilirsiniz. Kapya biberleri de doğradıktan sonra hemen sarımsaklarımı, bir baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsak çok yakışıyor, mutlaka deneyin. Onları da kenara aldım. İyice soyduktan sonra kenara aldım. Tencereme öncelikle domatesleri ekliyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalımda birçok faydalı tarif var. Bakıp izleyebilirsiniz ve kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tencereme domatesi, biberi, sarımsağı ekledikten sonra biraz zeytinyağı ekledim. 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. 1 yemek kaşığı öğütülmüş kaya tuzu da ekledikten sonra su katmadan bu şekilde ocağa koyuyorum. Ocağa koydum, kapağını kapattım. Orta harlı ateşte pişmeye bıraktım. Şöyle 2,5 kilo patlıcanlarım var. İstediğiniz boyutta seçebilirsiniz. Patlıcanlarımız taze olduğu için tuzlu suda bekletmeyeceğim. Ve soymadan yapacağız. Önce şöyle görüntüde gördüğünüz gibi patlıcanlarımı alıyorum. Önce sap kısmını kesiyorum. Daha sonra kolay doğranması için sadece bir şerit kabuğunu soyuyorum. Sadece bir şerit, yani alacalı soymuyorum. Kabuklarını atmıyorum. Kabuğuyla beraber kullanacağız. Bu eğer bıçağınız çok keskin değilse bu şekilde yaparsanız hem kolay kesilir hem de kaymaları önlersiniz. Elinizi kesmeyi de önlemiş olursunuz. Bu bir püf noktasıdır. Mutlaka patlıcan veya Domates bu şekilde doğrarken mutlaka sadece bir sıra kabuğunu kesebilirsiniz ve doğrayabilirsiniz. Bütün patlıcanlarımı yuvarlak yuvarlak kestikten sonra hiç tuzlu suda bekletmiyorum. Çünkü patlıcanlarımız taze ve tatlı. Eğer acı olsaydı tuzlu suda bekletecektik. Şimdi yorumlara yazacaksınız neden tuzlu suya bastırmadınız. Acısı olmayan bir patlıcanı tuzlu suya koyup da su çekmesine hiç gerek yok. Bu aşamada isterseniz fırına atın, isterseniz tavada pişirin, isterseniz fritözde pişirin. Ben yağsız, az yağlı olarak pişireceğim. Biraz tuz ekliyorum. Yeteri miktarda kabıma aktardım. Biraz tuz ekledim. Daha sonra birazcık zeytinyağı ekleyeceğim ve fritöze koyacağım. Siz dilerseniz hepsini böyle fırın tepsisine dizip üzerine zeytinyağını gezdirip veya sıvı yağınızı gezdirip fırınlayabilirsiniz. O şekilde de çok kolay oluyor. İkisi de güzel oluyor, çabuk oluyor. Bu şekilde bana daha çabuk gibi geldi. O yüzden ben fritöze koyuyorum. Hepsini bu şekilde aldığı kadar, yani yeteri miktarda koydum ve fritöze atıyorum. 200 derecede pişirdim. Bu arada bizim domatesler de pişmiş oldu. Şöyle kıvamına bakıyorum, karıştırıyorum. Bir iki dakika daha pişmesi gerekiyor. Bu arada patlıcanlarımız pişerken bir tarafa pişerken diğer tarafına da ters çeviriyoruz mutlaka. Biber ve domateslerimi karıştırdım. Bir iki dakika daha pişmesini bekliyorum. Yani ezilene kadar arkadaşlar, iyice ezilmiş olmalı. Altını kısmıyoruz ki çabuk olsun. Kapağı kapalı bir şekilde 2 dakika daha pişirdikten sonra blender yardımıyla iyice eziyorum. Püre haline getiriyorum. İyice püre haline bu şekilde getirdim. Altı açık kısık püre haline getirdikten sonra altını kıstım. Bu arada patlıcanlarımız da pişti. Bir tarafını çevirdim. Bakın ızgara şekli görünüyor. Diğer tarafı da her iki tarafı eşit bir şekilde piştikten sonra hızlı bir şekilde kavanoza aktarıyorum. Ve sosumuzun altı da açık olacak. İkisi de sıcak sıcak olacak. Patlıcanlar piştikçe kavanozlayacağım. Üzerine sosumu dökeceğim. Siz de aynı işlemi yapın ve ocağınızın altı kısıkta dursun ki sosunuz hep sıcak dursun. Bir miktar kavanozun altına yerleştirdikten sonra biraz sosundan koydum ve tekrar patlıcanı koydum. Bunu yapmamın sebebi hepsi dibe çökmemesi için, yani sos aralara sığsın diye böyle kat kat koyuyorum.
Tekrar sos döktüm üzerine. Tekrar birkaç tane patlıcanı üzerine koyup kapağını sıkıca kapatıyorum. Bu işlemi bütün patlıcanlar pişene kadar aynı işlemi devam ediyorum. Bütün sosum ve patlıcanlarım bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Kavanozumuzun iyice dolduğundan emin olalım. Çünkü patlıcan o sosu çekecek ve biraz bir miktar azalacak. Kavanozun çizgi kısmına kadar gelecektir. Bütün hepsini bu şekilde pişirdim. Sıcak sıcak koydum. Kapağını kapatıp ters çevirdim. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi kesinlikle üst kapağı bombeli olmayacak. Kenarlarında sızıntı olmayacak. Kavanozlar kuru olacak. Bu sosu 6 ayla 1 yıl arasında yiyebilirsiniz. Buzdolabında 1 yıla kadar, normal soğuk bir depoda bulundurursanız 6 aya kadar bulundurmanız yeterli olacaktır. Kavanozlar bu şekilde ters duracak. Soğuyana kadar, soğuduktan sonra ters çeviriyorum ve olması gereken yere, yani soğuk bir yere koyuyorum. Ve kışlık patlıcanlı sosum da hazır. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.